13 yaşında 01 barista, değil mi? İlk eğitimle başlıyoruz. İnce ince, yavaş yavaş. Sonra en son geliyorum, sallıyorum. Üstünden böyle çekiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bunun adı Rosetta. Bir sonraki sen yapacaksın. Bir bak bardağa sıcak geliyor mu sana gelmiyor mu diye. Bir kontrol et bardağı. Okey mi? Bir alttan tut bakalım. Böyle. Sıcak geliyor mu?
Yok.
Yok mu? Emin misin?
Evet.
Sağ elinde mi çiziyorsun yoksa sol elinde mi çiziyorsun? Şimdi kalem ve kağıdı biliyorsun değil mi?
Evet.
Kalem ne kadar kağıdı yaklaşınca ne kadar basarsan daha koyu renkli yapabilir. Bu da aynı olay. Bunu kahvenin üstünde yaklaştığın zaman da yazmaya başlıyor. Uzakta kalırsan yazmaz. Bir de hızlı hızlı sallama. Yavaş yavaş rahat rahat, tamam mı? Hadi bakalım, ben sana güveniyorum. Yaparsın bence. Bravo. Yavaş yavaş dök, yavaş dök. Gel yakına. Salla, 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 salla. İşte bu. Üstünden çek. İşte bu. Bravo sana. İlk deneme olarak harika yaptın. Bir vur bakalım. Güzel. Çak bakalım. Harikaydı.